Çeksene.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte durun kameramı açayım öyle söyleyeyim. Bu arada saçımı kestirdim, kele benzemiş biraz. Ama benim saçlarım hemen hızlı düzelecek. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Canım inşallah bitmez.
Şu anda can
Bu arada kanalıma aşağıdan abone olmayı, videomu beğenmeyi, videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
bu arada abim kanalına abone olmayı unutmayın.
Ben bu arada karanlık fabrikalara geldim. Ay işte mağaralara. Her yeri tamamladım arkadaşlar.
Mağaralar geldi.
Nereden başlasak?
Şuradan
Boss. Sizlerle birlikte boss oynamamıştım. Gelsene.
bir lokma. Ne yavaş gidiyor boss lan? Biraz
Öküz işte. Gidemiyor.
çünkü bu fakir. Çünkü bu zayıf. Lepol'da tabi zayıf. O da 3. Dişler bile öküyor. Baksana dişte 100 kadar yani dişi var. Lan be. 3 canım gitti. Aa tamam mı? Güzel. Şişe. Şişe. Tanımaz. Öldürdüm abi. Arkadaşlar abim öldürdü bu arada.
Lan.
La. İyi. 5 tane anahtar.
Son. Ne olur.
Öpücük.
Bu arada arkadaşlar bir tane videoda çok fena bir kar yağmıştı. Onun hakkında gözünüz haberlerde olsun. Lan benim Facebook'um yok ki. Aa, bütün oyunların bosslarını oynayalım mı? Şimdi bunun boss'unu oynayalım arkadaşlar.
Ya bunun boyu bayağı bir küçük oğlum ya.
Baksana ne biçim boyu var. Öküz kadar olmasından dişleri bile çıkıyor. Baksana dişi.
Harbi lan.
Abi uçmaya çalışıyor.
Şimdi geldi. Hı.
Ha bu geldi arkadaş.
Hadi gelsene gelsene. Hadi bak benim o.
Bilmem bilmem bilmem. <laughs> Bok yapıyor. İki saat öyle yapacağım. La ilahe da bu. Video varmış arkadaşlar.
Allah'tan.
Bu arada yapıştırın beyinlere. Yazık abi esas
Arkadaşlar benim arkadaşımın kanalına bakın, ismi şey arkadaşlar.
Oyun TV
Hayır. Onu Deryaz oğlu D büyük arkadaşlar. Deryaz O G G olacak. Deryaz. Yazı şöyle, okunuşu Deryaz.
Derya oyun.
Öyle yazmış arkadaşlar.
Bu ne abi ya, ben hiç onu oynamadım.
Hı. Buranın boss'unu oynamadık.
Hadi gelsene. Ne diyor uçuyor ben? Gibi.
Salakım. Ben çok salakım.
Sen de botsun. Sen de botsun abi, bot. Mahum, mahum.
Gel.
Bakın hiç ellemeyeceğim, değmemeye çalışacağım.
Tamam. Değdi.
Değil mi?
Boş. Boş. Malakatele.
Aman
Sıçtık.
dediysen babamı söyleyeceğim.
Ya git.
Dedim ya az önce.
Tam yanıma gelme bir de.
Söylemeyeceğim. Işınlandım.
Bir daha hiç değmeyeceğim.
Oh. İki canı var.
1 2. No.
Allah'ım ne olur.
No no.
Yeneceğim ben. Sen dur. Ben bunu yeneceğim illa.
Şimdi
Oyun.
2 gün var. 1 2. 1 2. Bir gün var. 1. Yenersin.
Şunu şuraya aldım.
No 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 no.
Yendim.
No no no. Ya. Ya şu çok tatlı ya. Evet.
Ya tipi öyle güzel ki.
<laughs> Oha lan kesin.
Aa.
Red Bull'da.
Amazon.
Red Bull'da.
Onu SSG kanalı birisi almış onu.
Ben onu aldım Ben onu almıştım.
Şimdi bunu oynuyoruz. Karanlık efendim.
Abi ben
Sus. Bu ne lan? Ben bunu güzel bir şey sanıyordum bunu.
Fatih Paya. Paya. O susu lady, Mystic lady, o susu lady, sus. Sus. Susu lady.
Hepinize merhaba. Arkadaşlar canlarımızı hiç bitirmezsek sonra da şimdi göstereyim dur. Bu sefer en başlardan yapın. Normalde şuradan yapıyorduk. Arkadaşlar bosslardan. Şimdi de oradan yaparız. Ama ilk önce şunları kazanacağız.
Ben şuraya geldim abi işte oraya. Oraya geldim. Ya bunu hiç sevmiyorum abi ya. Öyle kötü ki.
Lan! Hadi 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 hadi.
Şimdi.
Lamba.
Susu.
This is fake. This is fake.
This is the fake, fake, fake.
This is fake. This is fake. This is fake.
Sustum. Geldi.
This is fake. Fake. No.
Ne alaka? Tam ezberledim. Şöyle. Şöyle.
Bunu
Yeter lan.
geldi. Babasına gitmek istiyor, ondan çünkü öpüşmek istiyor.
Şimdi bak.
Öbür türlüden geldi. Hello, hello. Gelsene. Hello, sana gel. Bak, bak, bak.
Lan. Gel abimiz.
Babası ölecek neredeyse. Çok az bak canavarı bir. Öldü git.
Kazandık.
Kazandık arkadaşlar. Değil. Evet. Abim hep arkadaşlar hep abim sümük kalıyor arkadaşlar.
Ya git ya.
Alıyor ya.
Öyle diyorsan siktir git.
Ne de? Ne de?
Lan bu ne biçim boss? Evet çok güzel boss. Direkt yendim. Bu ne lan, direkt giriliyor. Çok salakça.
Ne biçim deniyor lan bu?
İkili bu sefer kesin. Yok. Evet.
İki. İkili.
Ben eskiden arkadaşlar ikilileri hiç yenemiyordum.
Ben de size yenim.
Orada hep kalıyordum ya, sinir etmişti beni. Arkadaşıma sordum, o yaptı. Gelsen hadi gel gel. Bir tane daha.
Keşke ben onlar olsam için eşya. Çok acı.
Dın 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 dın.
Ya çok küçük dişler var lan. Çok. Hem de çok küçük dişler var.
Oh. Sen ağzın. Çaktırma.
Çaktırmadan yaptım.
Ya git ya, sana baktığım için yenildim işte. Yemin ederim.
Video var ki.
Ne? Ne? Ya bakın bakın bakın. Video yok mu?
Yok.
Neyse arkadaşlar, olmadı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Maalesef yapamadım. Öbürkü videoda şuraları oynarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lan.
Yapıştım beyleri.